Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Macar gulaş yapacağım. Öncelikle et, et parçalarımı şöyle iri iri kestirdim kasapta. Tuzumu ve karabiberimi attım. Şöyle güzelce ovuşturuyorum etlerimi. Ocağımdaki e, tenceremin altını açtım. Ya da tava, artık ne, ne ile pişirecekseniz. Isıtıyorum onu da aynı zamanda. Etleri önce mühürleyeceğim. Soğanımı ve sarımsağımı daha sonra ilave edeceğim. Evet, şimdi ısınan tavama alıyorum. Tavam iyice ısınmış. Et parçalarımı tavama atıyorum. Aynı zamanda zeytinyağımı da ilave ediyorum. Kapağını kapattım. Az sonra bir diğer yüzlerini çevireceğim. Yani aslında biraz mühürlemiş gibi oluyoruz. Şimdi etlerimin diğer tarafını çeviriyorum. Ocağın altını kısmadım. Hala aynı şekilde harlı yanıyor. Tekrar kapağını kapatıyorum. Harlı ateşte yine biraz tutacağım. Pişirmeye devam edeceğim. Şimdi altını kısıyorum. Et suyunu çekinceye kadar pişirelim bu şekilde. Etim pişerken arkadaşlar ben de soğanımı, sarımsağımı öncelikle doğramaya başlıyorum. Daha sonra da diğer sebzelerimi doğrayacağım. Ama ilk olarak soğan sarımsak ilave edeceğiz etin içerisine. Çok iri doğramıyorum, orta halde.
Evet, e, şimdi etlerim suyunu çekti ve kızardı. Şimdi ben doğramış olduğum soğan ve sarımsağımı ilave ediyorum. Bunları da pişireceğim. Soğan ve sarımsağım pişerken ben de diğer sebzelerimi hazırlayacağım. Etim pişerken ben de hemen havuçlarımı doğramaya başlıyorum. Bu şekilde yuvarlak yapacağım havuçları. İki tane küçük boy havuç ya da bir tane büyük boy havuç yeter. Bu Macar gulaş hemen hemen bizim et sote, et kavurma tarzı bir yemek Macarların. Farkı onlar şarap ya da siyah birayla pişiriyor, pişiriyorlar. Ben gerçi şimdi o şekilde pişirmeyeceğim. Ben suyla pişireceğim. Ama onlar da aslında öyle tarif, öyle yapıyorlar. Ve gerçekten de çok nefis oluyor. Ben yurt dışında yeme şansı buldum. Çok da lezzetli oluyor aslında o şekilde de. Denemek isterseniz su yerine kırmızı şarap ya da siyah bir bira koyabilirsiniz. Şimdi küçükse mantarlarınız olduğu gibi koyabilirsiniz ama benim mantarlarım maalesef iriydi. O nedenle şöyle ikiye kesiyorum. Hatta şunu üç yapacağım. Evet. Soğanlarım olunca bunları olduğu gibi içerisine atacağım. Soğanım oldu. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ilave ediyorum. Karıştırıyoruz.
Toz biber ekliyorum ve sebzelerimi ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırayım. Sıcak suyla en kısık ateşte pişiriyoruz. Altını açıyorum şimdi. Bir taşım kaynasın, sonra en kısık ateşe alıyorum.